10 gün önce Enes Özdemir Portekiz'de yapılan Premier Lig'de büyükler kategorisinde ilk kez birinci oldu. Gayet başarılı bir grafiği var.
Sergileyecekleri kata nedir?
Unsu katası. Shotokan stilinde.
Takımda uyum da çok önemli değerli seyirciler.
Uyum, ritim. Ay maşallah ya.
Fişek gibiler.
Maşallah. Çok güzel. Şu ana kadar yani bu yaptıkları stilin bütün özelliklerini göstererek yapıyorlar katalarını. Sporcularımızın üçü de İstanbul Kağıthane Belediyesi Spor Kulübü sporcuları. Antrenörleri, Milli Takım Teknik Direktörü Murat Delihasan. Burada milli takımımızı temsil ediyorlar. Tüm takımları seyrettim ama yani içlerinde bunkai yapanlar içerisinde de akıcılığı ve ritmi, disiplini en iyi olan takımlardan bir tanesiyiz. Şimdi siz de göreceksiniz zaten.
Kata kısmı tamamlandı değerli seyirciler. Bu kısımla ilgili de bilgi alalım hocam hemen sizden.
Bu kısmın bunkai'yi yaptıkları katanın içerisindeki tekniklerin ne anlama geldiğini onun anlatan bir koreografi sergileyecekler. Zaten Unsu katası yaptıysa o teknikleri içeren bunkai'yi yapmaları gerekiyor. Diğer bir katanın bunkaisini yapamazlar. Dikkat ederseniz resmen kavga ediyormuş şeklinde teknikleri uyguluyorlar. Ufak temaslar da oluyor. Abartıya kaçmamak şartıyla. Çünkü burada abartıya kaçtığın yani sert vuruş tekniklerinde eksi puan veriyorlar. Toplam süre 5 dakika. 5 dakikayı geçmemek şartıyla katasını ve bunkaisini yapmak zorunda sporcular. Sesleri duyuyorsunuz. Zaten ufak temaslar var.
Son derece akıcı takımımız. Yani bronz madalya maçlarında bizlerle birlikteyseniz ve dikkat ettiyseniz değerli seyirciler, aradaki fark o kadar net belli ki.
Çok farklı. Şu pozisyonu gördünüz.
Bu geçişleri de son derece ölçülü, fazla uzatmadan tamamlıyorlar.
Kesinlikle evet. Bizim kata takımında bulunan sporcularımızın en büyük özellikleri çalışmayı çok seviyorlar. Mesela her sporcu tabii ki başarılı olmak için çalışır ama bunlar üçü birlikte, abartmıyorum, belki günde 6-7 saat antrenman yapan sporcular. Biraz Emre Vefa'nın kas oranı yüksek olduğu için ısınırken bile en az bir saate ihtiyacı var, öyle söyleyeyim size. Enes Özdemir 2002 spor doğumlu bir sporcu, genç bir sporcu ama kariyeri başarılarla dolu, Avrupa Dünya şampiyonluklarıyla.
Olağanüstü.
Çok güzel. Bütün enerjilerini veriyorlar. Yüz ifadelerinden de görüyorsunuz zaten.
Müthiş, olağanüstü.
Evet, harika.
Tebrik ediyoruz sporcularımızı. Emre Vefa Göktaş, Enes Özdemir, Ali Sofuoğlu.